Yaylar sevince keyifleri çok yerine geliyor. Yay zaten her gün ne güzel kuşlar, ağaçlar, ay bulutlar falan diye uyanıyor. Aşık olmayı, sevmeyi, flört, ilişki, hatta evlilik be. Sever yani ama çok ilgi değil arkadaşlar. Yani çok ilgi bekleyen başka burçlara doğru gitsin. Hemen adres göstereyim. Yengeç olur, balık olur, aslan olur falan filan. Yay da öyle. Ben çok ilgileneyim burcu değil. Sizle o kadar da çok ilgilenmeyecek. He sever. Düzgün sever. Normal, yetişkin. Artık hepimiz olgun insanlarız. Öyle sever. Ha ama ne olur? Arkadaşlarıyla hep beraber olsun ister. Hep böyle evde bir şeyle yemekler yapar. Arkadaşlarını çağırır, sizi çağırır. Herkes hep bir arada olsun ister. Sosyaldir yani. Hem yalnız değildir hem çok böyle pres, ilgi falan filanı yoktur. Hayatın akışı içinde doğal doğal şey olsun. Aşırı romantik bir çıkışı da yoktur yayın. Yani yaydan bir öyle Romeo Juliet havası beklemeyin. Büyük sürprizler de beklemeyin. Küçük sürprizleri vardır yayın. Size küçük küçük sürprizler yapar. O beklediğiniz en büyük hediye, hayalinizdeki bir şuraya gidemedim ama bana bu bileti o kadar da yapmayacaktır. Birazcık öncelik kendisinde yay burçlarının. Çünkü hayatı önce o sever. Hayatı sever. Hayatına eşlik edecek bir yari, yareni olunca onu da arasına sıkıştırır, öyle sever. Siz gidince ölmeyecek yani. Yay öyle bir burç değil. Hatta hemen 5 dakika falan sonra yenisini bulabilir. Onu sever. Yaylar güzel sever. Yaylar neşeli sever. Arabesk arayan başka kapıya.